Şimdi Allah'ımız bize ruhu çekerken kafirlerin ve fasıkların ruhunu bu melekler nâziat çekerken okun etten çıkartılması gibi çekerler diyor. Ok girdi mi vücuduna? İmam Ali ne diyor? Bir iki hafta önce anlatmıştım. Ben diyor namaz dışındayken bu oku benim bacağımdan çıkartmayın, çok acıyor. Çünkü oku çıkartırken etten bir parça kopartacak, damardan bir parça kopartacak, kaslardan parçalar kopartacak. Ok öyle normal çıkmaz. Siz bakmayın kahramanlarımızın tak oku çıkartıyor falan böyle. Boş muhabbet bunlar. Muhakkak onun bıçakla kesilmesi gerekiyor. Bıçakla ucunun açılması gerekiyor yaranın, ondan sonra ok çıkartılacak. Mümkün olduğu kadar az zarar versin diye bedene. Ruh böyle değil işte. Ruh bıçakla falan alınacak bir şey değil. Melekler geliyor, çap diye elleriyle ruhu tutuyor. Bacaklardan itibaren çekmeye başlıyorlar. İlk giriş yeri neresi kardeşler? İlk soğuma ayaklardan başlar, ayak uçlarından başlar. Kabirde yatan birilerinin şahidi olduğumuz zaman nereye bakacaksınız önce? Ayak uçları, parmaklar kendini salmış mı? Hemen ayak uçlarına dokunacaksınız. Soğuksa ruh yavaş yavaş yukarıya çekiliyor demek. Vakti yakın geliyor. İstediği anda birçok ayette yeminle başlıyor. وَالنَّازِعَاتِ çekip alan meleklere yemin olsun. Garka, gark Türkçemizde kullandığımız bir kelime var. Gark oldu. Ya belalara gark olduk arkadaş ya. Gark olduk. Ya arkadaş bu takımda her hafta mağlubiyete gark oldu. Her hafta mağlubuz ya. Gark kelimesini eskilerimiz daha çok kullanır. 50-60 yaşı. Gençler pek kullanmıyor bunu. Karışmak demek. Bulaşmak, bulanmak demek. Parçalanmak demek. Gark oldum. Renkler birbirine gark oldu abi. Boyacılar şimdi kullanmaz. Fatih kardeş bana oradan bakıyor. Ben kullanmıyorum hocam diyor. Gark oldu. وَالنَّازِعَاتِ çekip alan meleklere yemin olsun. Garka kafirlerin ruhlarını şiddetle karıştırarak, bozarak, parçalayarak. Ruh parçalanır mı? Parçalanmaz. Parçalanan nedir? Çekip alınan beden parçalanır. Kardeşler, ruhta bir hastalık olmaz. Ruh parçalanmaz. Ruh yok olmaz. Ruh acı çekmez. Çeken nedir? Bedendir. Garkı İmam Razi Hazretleri tefsirinde şöyle anlatıyor. Araplar okun ucundaki metal, o demir yaya değdiği anda buna gark derler. Karıştı artık. Temas etti, dokundu, gark oldu. Artık oku bırakabilirsin derler. Gark kelimesi Arapçada buradan gelir. Okun ucunu bilirsiniz, o metali. Bundaki özellik ne? O ok yapıldığı zaman sopa, o tahtadan sopa, dümdüz, sicim gibi yapılır. Peşinden sadece sopayla olmaz, sopanın arka kısmına kuş tüyleri konulmak zorundadır ki giderken rüzgar okun yönünü değiştirmesin, atılmak istenen yere gitsin diye. Diriliş dizisini her hafta seyrediyorsunuz ama hiçbir şey anlamıyorsunuz. Orada göstermiyorlar mı ok yapan insanları? Okların arkasına muhakkak şey koyuyorlar. En kötü karakter, biliyorsunuz en kötü karakteri Emir Saadettin ok yapıyor. Bu fitne karıştırırken tabii boş durmayayım diyor. Ellerim boş durmasın diyor. Boyuna fitne karıştırıyor. Ama orada bazen ok yaptığı sahneleri gösteriyor. Ya bir tahtayı oyuyor ya da ok yapıyor. Ok yaptıktan sonra ne yapıyor? Okun dibine kuş tüyleri koyuyor ki düz gitsin. Hedef şaşmasın. Kuş tüyleri okun menziline düz tutmak için en önemli araçtır. En önemli kısmı ne okun peki? Kuş tüyünden daha önemli olan şey ucundaki metal. Metalin özelliği şu: girdiği zaman ete hemen çıkartılamamalı. Metalin arka kısmı ucu keskin olur, ince olur ama arka kısmı çıkartırken eti parçalayacak şekilde olmalı. Anladınız mı kardeşler? Araplar buna gark diyor işte. Gark, gark, garka, gark oldum. Şimdi Allah'ımız bize ruhu çekerken kafirlerin ve fasıkların ruhunu bu melekler nâziat çekerken avret mahalli buz gibi olur. Ruh yavaş yavaş yukarıya geliyor. Ta buraya gelir. Sonra gırtlağa gelir. Buraya kadar kim getiriyor? Nâziat. Çekip alan melekler. Yardımcı ölüm melekleri. Kur'an can alıcı melekler konusunda tek bir Azrail'den bahsetmez. Yardımcı ölüm meleklerinden bahseder. Azrail tabirini bize kim kullanıyor? Muhammed Aleyhisselam'ın hadislerinde geçiyor. Bu mealcilere gidin deyin, Azrail diye biri var mı? Öyle bir şey yok. Nereden yok? Kur'an'da Azrail ismi geçmediği için yok. Budal. Oy budal. Bizim Arnavutların meşhur tabiridir. Bir adama budala ahmak diyecekleri zaman budal derler. Kısaltma. Budal. Muhammed Aleyhisselam'ı İslam'dan çıkarttığın zaman bu Kur'an'ı ben peygamberden daha iyi bilirim, daha iyi anlarım dediğin zaman böyle budalalık yaparsın. Azrail de yok, İsrafil de yok. Kur'an'da İsrafil de yok. Melek diye geçer. Melek. Sura üfüren melek. İsrafil yok. Demek ki ya öyle bir melek yok. Bir melek yapacak işte. Muhammed Aleyhisselam hadislerinde isim veriyor, isim. Bizzat isim zikrediyor. Şimdi ben Allah'ın peygamberine güvenmeyeceğim de sana mı güveneceğim? Meal can alıcı yardımcı melekler. Buraya kadar getiriyor. Son hamleyi kim yapıyor kardeşler? Amerikan filmlerindeki o oraklı adam var ya. Böyle bir tane elbise giymiş. Kafasına kapşonu koymuş. Bütün Amerikan filmlerinde klişedir. Azrail'i öyle betimliyorlar. Elinde de bir tane çiftçi orağı var böyle kocaman. Ruhları güya bu orakta böyle biçiyor. Öyle değil kardeş. Çekip alıyor. Biçme falan yok. Ruhun gırtlağını kesemezsin. Ruh bölünmez, parçalanmaz. Son hamleyi Azrail Aleyhisselam yapar. Ve kafir ise ya da fasık bir kulsa o çok şiddetle, çok zorlanarak o ruhu teslim eder. İşte ayetin ilk kısmı bize bunu anlatıyor kardeşler. وَالنَّازِعَاتِ غَرْقًا.